Teşekkür ederiz. Alkışlar Erkan Bey için. Erkan Bey, başımıza neler geldi. Dilek Hanım çok heyecanlıydı. Vallahi öyleydi. O heyecandan dolayı da arzu ettiğine ulaşamadı. Sizin bir arzu ettiğiniz var mı?
Bir, bir arzum yok. Çok gerginim. <laughs> Bir an önce bir an önce başlasın istiyorum.
Zaman geçireceğiz. Birlikte zaman geçireceğiz efendim. Güzel zaman geçireceğiz.
Evet.
Ben yalnızca yarışmak, harf vermek değil, karşımdaki kişiyi de birazcık tanımak isterim. Mesleğinizi biliyorum, başka hiçbir şey bilmiyorum. Biraz bahsedin kendinizden.
Erkan Kartal, otuz beş yaşındayım. Eskişehirliyim. Uçak teknisyeniyim.
Ne kadar zamandır?
on yıldır.
on yıldır maşallah.
on yıldır uçak teknisyeniyim. Hmm.
İlgilendiğiniz şeyler var mıdır? Zaman ayırdığınız şeyler var mıdır?
Ee, yani pandemiye bağlı olarak kitaba ve dizi film olayına yöneldik.
İşin dışında. Hı hı.
Ee, onun dışında zaten çok fazla bir şey yapamıyoruz. Vardiyalı sistemde çalıştığımız için. Ee,
İşinize dair hobileriniz var mı? Mesela havacılık farklı dallarıyla da ilgileniyor musunuz?
şöyle, havacılığa dair çok fazla hobi gütmek zorunda değiliz. Zaten havacılık çok canlı kalması gereken bir sektör.
Sürekli öğreniyorsunuz.
Emekli olana kadar bilgilerimiz taze olmak zorunda.
Hı hı.
Sürekli sınavlarla sınanıyoruz mesela.
Öyle mi?
Tabii.
Ne kadar zamanda bir mesela?
Ee, hepsinin geçerlilik süresi farklı. Ee, örnek olarak söylüyorum, üç yılda bir dil belgemizi e, dil belgemizi yenilemek zorundayız.
Yenilemek için tekrar sınava girmeniz gerekiyor.
Evet. Tabii ki.
Zorlu işmiş.
Ee, onun dışında onun dışında filoya katılan her yeni uçakta yeni kurslar, yeni eğitimler, tip eğitim deriz biz buna. Ee, bu eğitimler alınıyor.
Yani teknoloji geliştikçe siz de ona kendinizi uyarlamak durumunda kalıyorsunuz.
Onun dışında yani teknolojiye ve insan faktörlerine bağlı olarak e, ciddi sayıda eğitim alıyoruz ve bunları dönem dönem yeniliyoruz. E, bunların hepsinin sonunda bir sınav var.
Üstadım açıkça söyleyeyim yani hani biz sizi koşuştururken görüyorduk da zor iş diyorduk. Bir taraftan da böyle bir koşuşturmanız olduğunu ilk defa öğrendim.
Şöyle söyleyelim, biraz sektörü anlatayım aslında ben. E, yani tabii ki yadırgamıyoruz ve küçümsemiyoruz ama e, bir tıp uzmanından ya da hukukçudan daha fazla doküman kullandığımızı söyleyebilirim.
Hı hı.
E, üreticinin teknik dokümanlarına göre çalışıyoruz biz ve sivil havacılık otoritelerinin koyduğu kurallara göre çalışıyoruz. Bunları ihlal etmemiz, ihmal etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla bu on binlerce sayfa bir dokümandan ibaret ve İngilizce dokümanlar bunlar. Dolayısıyla dediğim gibi bilgi sürekli taze kalmak zorunda.
Öğrenciliği bitmeyen bir meslek.
Bitmiyor ve bunun ihmalin ya da ihlalin ciddi sorumlulukları var. Ee, bakım kayıtları örnek olarak söylüyorum üç yıl saklanmak zorunda. Her türlü problem, kaza ya da kazaya ramak kala durum bizleri de bağlıyor.
Ya ne dertliymişsiniz hocam.
Değiliz, dertli değiliz.
Vallahi hani bir dokun bir bin ah işit derler ya, öyle gibiymiş hakikaten.
Anlatırken biraz sesim titriyor ama ben e, ya bu heyecandan e, ben sadece bunun bilinmesini istedim. E, sadece bir arkadaşım biliyor.
Söylediniz mi iş arkadaşlarınıza kelime oyununa gidiyorum diye? Niye? Duruma göre mi söyleyeceksiniz diğerlerine?
E, <laughs> yani onu düşünmedim ama belki de öyle.
Hı? Buradan ben mesai arkadaşlarınızın hepsine bir selam göndereyim. Müsaade ederseniz canımız size emanet.
Tabii ki.
Beraberinde de ne koşuşturmalar içerisindeymişsiniz. Onu yeni öğrendik. Size bir alkış gönderelim.
Teşekkür ederim.
İnşallah performanstan sonra daha da canlı bir alkış alacaksınız efendim.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk soru biraz zorcu olabilir fakat dört harfli bir cevabı arıyorsunuz. Fikir yürüterek de ulaşabilirsiniz eğer ki dağarcığınızda yoksa. Şu kelime. Damızlığa ayrılmış dişilerine maya denen hayvan. Dört harfli bir hayvan.
Harf alayım.
Aldık bir harf. V harfi deve.
Deve.
üç yüz puanı kenara koydular. Gayet güzel başlangıç. İkincisinde bence harf almanıza da gerek kalmayacak. Buyurun geliyor. Emek ve yaratıcılık sonucunda ortaya konan ürün.
Harf alayım.
Emek ve yaratıcılık sonucunda ortaya konan ürün. Mesela sanat ürünü.
Eser.
Ona eser diyelim. üç yüz puan da yerindedir. Mutfakla aranız nasıl efendim?
Yalnız yaşıyorum.
Güzel yemek yapar mısınız?
Ben beğeniyorum.
<laughs> Hayatta kalıyorum demediniz en azından.
Hayatta kalıyorum, evet.
<laughs> Buyurun bakalım.
Daha doğru oldu.
Soğuk servis edilen fiyakalı bulgur pilavı.
Harf alayım.
Mesela böyle altın günlerinin filan vazgeçilmezi.
Kısır.
Kısır dört yüz puan değerindedir.